Hristiyanlar neden kurban kesmiyorlar? Yazan Ken Wiest. Hemen hemen her dinde kurban ya da sunular var. Belki bu kurbanların farklı farklı amaçları var ama varlığı inkar edilemez. Çeşitleri basit tahıl sunularından iğrenç çocuk kurbanına kadar uzanır. Eski Antlaşma'da çeşitli sunular vardı. Yakmalık, tahıl, esenlik, günah ve suç sunuları. Levililer 1 ile 7'de sunuların nitelikleri, sunumları veriliyor. Sunuları amaçları her zaman açık olmasa da insanların günahlarını arındırmak, Tanrı ile insanlar arasındaki ilişkiyi onarmak, Tanrı'ya tapınmanın bir yolu olarak insanın adanmışlığını göstermek, Tanrı ile insan arasındaki ilişkiyi onurlandırmak, Tanrı ile insan arasında paydaşlık sağlamak, kutlayanların sevinci gibi amaçlar tahmin edilebilir. Kefaret nedir? Bu kurbanların en önemli unsuru bir kelimeyle özetlenebilir. Kefaret. Kefaret nedir? Aslında bu Türkçe sözcüğün kökeni İbranice'dir. İbranice kipir fiilinin anlamını Hallinger iyi açıklamıştır. Kefaretin bir kullanımı örtmektir ve Arapça köküne benzer. Başka bir kullanımı da fidye ile gazap yatıştırmaktır. Bir diğer anlamı da arındırmaktır. Hallinger'ın argümanları hem İbranice söz dizimine ve gramere hem de bağlama dayanır. Levililerde gazap yatıştırma olmasına rağmen arındırma, paklanmanın daha kapsamlı bir anlamının olduğunu ve gramere daha uygun olduğunu düşünür. Yahve'nin İsrail halkı arasında olması ve halkın günahtan kirlenmiş olması kefareti gerektirmektedir. Madem Hristiyanlık Yahudiliğin devamıdır, bu iddiadaki Hristiyanlar neden sunu sunmuyor, kurban kesmiyorlar? Günlük sunuların yanı sıra önemli günler için belirlenmiş sunuların sunulması inancın gereği olarak Yahve tarafından İsraillere buyurulmuştur ve hep toplumun bir parçası olmuştur. Örneğin tapınağın adanmasını anlatan şu ayetlere bakınız. 1. Korintililer 8. bölüm 62 ila 63. ayetler. Günümüzde ise ilginç bir durum göze çarpar. Madem Hristiyanlık Yahudiliğin devamıdır, bu iddiadaki Hristiyanlar neden sunu sunmuyor, kurban kesmiyorlar? Çünkü aradaki fark barizdir. Eski Antlaşma döneminde devamlı sunu sunuluyorken şimdi hiç sunu sunulmamaktadır. Cevap bir kişide saklıdır. İsa Mesih. Eski Antlaşma'da bir peygamberlik sözü vardır. Yeşaya 53'te. Tanrı'nın kulu adında biri gelecek. İsrail'in hatta dünyanın günahları uğruna ölecektir. İnsan kurban etmeyi pagan olarak kabul eden bir dinde böyle bir şeyden nasıl söz edilir?
Bir insan başka insanların günahları için ölebilir mi? Kendisi için ölür de başkaları için ölemez herhalde. Ama bu kul insanlardan farklı biridir. Şu ayetlere bir bakalım. Oysa bizim isyanlarımız yüzünden onun bedeni deşildi. Bizim suçlarımız yüzünden o eziyet çekti. Esenliğimiz için gerekli olan ceza ona verildi. Bizler onun yaralarıyla şifa bulduk. Hepimiz koyun gibi yoldan sapmıştık. Her birimiz kendi yoluna döndü. Yine de Rab hepimizin cezasını ona yükledi. Yeşaya 53. bölüm 5 ila 6. ayetler. Bu Tanrı'nın planıydı. Ne var ki Rab onun ezilmesini uygun gördü. Acı çekmesini istedi. Canını suç sunusu olarak sunarsa soyundan gelenleri görecek ve günleri uzayacak. Rabbin istemi onun aracılığıyla gerçekleşecek. Canını feda ettiği için gördükleriyle hoşnut olacak. Rabbin doğru kulu kendisini kabul eden birçoklarını aklayacak. Çünkü onların suçlarını o üstlendi. Yeşaya 53. bölüm 10 ila 11. ayetler. Tanrı'nın planı tüm sunuların yerine geçen tek ve etkin bir kurban sağlamaktı. Bunu İbraniler 9. bölüm 1. ayet, 10. bölüm 18. ayette yazılanlardan anlıyoruz. Ama oraya geçmeden önce başka ayetlere bakalım, temeli görelim. Tanrı'nın planı tüm sunuların yerine geçen tek ve etkin bir kurban sağlamaktı. İsa kendisinin ölüp dirileceğini biliyordu ve bu konuda peygamberlikte bulundu. Markos 8. bölüm 31. ayet ve devamı, 9. bölüm 30. ayet ve devamı, 10. bölüm 32 ila 45. ayetleri bu konuyu iyice anlatır bize. İsa'nın öğrencileri bunu anlamadı o dönemde. Hatta onun ölmesini istememişlerdi. İsa ilk gelişinde halkın beklediği Mesih olmak yerine kurtuluşun temelini hazırlamıştır. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna İsa'nın ölümünü ve dirilişini vurgulamışlardır. Tabii ki İsa'nın öğretişlerine de yer vermişlerdir. Onun hayatını izlemesi gereken bir örnek olarak sunmuşlardır. Örneğin Markos 8. bölüm 34 ila 38. ayetler, Yuhanna 13. bölüm 15. ayet. Ama en önemli olgu İsa'nın ölümü ve dirilişidir. Hatta Markos'un üçte biri İsa'nın ölmeden önceki son haftasını anlatır. Peki neden böyle oldu? Neden bu kadar vurgu yapıldı bu konuya? Aslında siyasi sebepler var. Farklı başka bir kral dünyaya geldi ama dini sebepler baskındır. İsa'nın ölümü ve dirilişi kurtuluş ve bağışlanma sağlar.
Romalı ve Yahudi tarihçiler İsa'nın ölümünü kabul eder. Mesela Tacitus ve Yahudi kaynaklar, ikisi de Hristiyanlık düşmanı olmasına rağmen İsa'nın ölümünü kabul ettiler. Josephus Antiquitus, Talmud Sanhedrin, Tacitus Annals, bunlara birkaç örnek olarak bunları verebiliriz. Ayrıca bu konuda son derece iyi bir değerlendirme için Stephen Waterhouse'un Jesus and History kitabına bakınız. Bu ölüm sadece bir insanın ölümü değildir. İsa tam ve gerçek Tanrı'dır. Aynı zamanda tam ve gerçek insandır. Romalılar 9. bölüm 5. ayet, Yuhanna 1. bölüm 1 ila 18. ayetler, Korintliler 1. bölüm 15 ila 20. ayetler, Filipililer 2. bölüm 5 ila 11. ayetler, Yuhanna 8. bölüm 58 ve 10. bölüm 30. ayetler, 1. Yuhanna 1. bölüm 1 ila 4. ayetler, İsa'nın mucizeleri onun yetkili olduğunu, Tanrı'nın yetkisine sahip olduğunu gösterir. İsa bizim için öldü. Tüm bunlara baktığımızda İsa'nın ölümü ve dirilişi dediğimizde tarihte gerçekleşen bir olaydan söz ettiğimizi tekrar görüyoruz. Bu olay İsa'dan yüzyıllar öncesinden bildirildi. İsa'nın sözleri de bu olayı öngördü. Görgü tanıkları Matta, Markos, Yuhanna bundan bahsetti. Luka da detaylı araştırmasıyla aynı sonuca vardı. Bütün bunlar İsa'nın kurban olduğunu gösterir. Ama önemli bir nokta kaldı. Özellikle Hristiyanlar neden kurban kesmiyorlar sorusunun cevabı. Bunun cevabı İsa'nın ölümünün sonuçlarında saklıdır. Kısa bir liste çıkartalım. Her bir günah bağışlanmıştır. Hiçbir şey bizi İsa'nın ölümünden iyice gösterilen Tanrı'nın sevgisinden ayıramaz. Romalılar 5. bölüm 8. ayet. Mesih İsa bizim yerimize ölerek bizim hak ettiğimiz her şeyi gazap ya da ceza olsun kendisi üstlendi. 1. Petrus 2. bölüm 24. ayet, 3. bölüm 18. ayet. İsa'nın bu ölümü ve dirilişi bize paklık ve Tanrı'nın huzuruna çıkma ayrıcalığını sağladı. İbraniler 10. bölüm 19 ila 22. ayetler. İbraniler 10. bölüm 1 ila 18. ayette savunulan gerçekler karşı koyulamaz derecede somutturlar. Nesnel ve tam bir kefaret sağlayamayan kurbanların her yıl kesilmesi gereklidir. Ama tam bir kefaret sağlayan, insanı sonsuzca kutsal kılan, ardından arındıran ve yetkinleştiren, cennete girmeye yeterli kılan bir kurban varsa, başka bir kurbana ihtiyacımız yoktur. İsa'nın ölümü ve dirilişi, mesajımızın çekirdeği ve hayatımızın odak noktası, İsa'nın yüceliğinin bir ifadesi ve ona tapınmamızın önemli bir nedenidir. Tüm bu gerçekler, bereketler elimizdeyken neden başka bir kurban kesmek gereği veya ihtiyacı duyalım? Bunları bile bile kurban sunmaya devam etmek, İsa'nın ölümünü yetersiz bulmak anlamına gelir, tam bir ihanettir.